Sevgili meslektaşlarım, sigortacılık haftamız kutlu olsun.
Sigorta acenteden alınır. Sigortacılık haftamız kutlu olsun.
Sigortacılık bir meslektir. Sigortacı, bu mesleği icra eden meslek erbabıdır. Sigorta, sigorta acentesinden alınır.
Tüm meslektaşlarımın Sigortacılar Günü'nü kutlar, en kalbi duygularımla sevgi, saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Teşekkür ederim.
Sigorta A4 kağıdı değildir.
Sigortan varsa güvendesin. Sigorta haftanız kutlu olsun.
Sigortacılık haftanız kutlu olsun. Sigorta acentesiz olmaz.
Sigorta emekçilerinin sigortacılık haftası kutlu olsun. Biz sigorta acenteleri ve çalışanları olarak her daim sigortalarımızın yanında olmaktan mutluluk duyarız.
Sevgili meslektaşlarım, sigortacılık haftamız kutlu olsun. Zor günlerden geçtiğimiz şu dönemi el ele hep birlikte atlatmak dileğiyle sevgi ve saygılarımla.
Sevgili meslektaşlarım, ülkemizin zor şartlarında mesleğini icra etmeye çalışan tüm sigortacı arkadaşların haftasını kutlarım. Bol kazançlar, iyi günler dilerim.
Sigortacılık haftamız kutlu olsun.
Sevgili meslektaşlarım, sigortacılık haftanız kutlu olsun.
Tüm meslektaşlarımın sigortacılık haftasını kutlarım. Sigorta poliçesi acenteden alınır.
Sigortan varsa güvendesin. Sigorta haftası kutlu olsun.
Merhaba. Hasar olduğunda parayla satın alamayacağınız tek şey sigorta poliçesidir. Bu nedenle poliçelerinizi mutlaka yaptırın ve acenteden yaptırın. Sigortacılık haftanız kutlu olsun.
Sigorta sektörüne çok önemli destekler sağlayan meslektaşlarıma ve sektördeki tüm çalışanların sigortacılık haftasını kutlarım. Sevgilerimle.